Şimdi ben hep şunu iddia ediyorum. Altınla Bitcoin niye çok hızlı yükselecek? Çünkü ikisi de hiçbir işe yaramıyor.
<laughs> Ama almaya da devam edelim bir yerde.
Evet, çünkü küresel dünya borcu 320 trilyon dolar. Küresel para arzı her yıl %10 artıyor. Şimdi para arzı arttığı zaman bu paranın bir yerlere girmesi gerekiyor. Eğer bu bakıra, alüminyuma, konut piyasasına ve hatta hisse senetlerine girerse fiyatlar çok hızlı yükselir ve varlık balonları oluşur. Yükselen enflasyon nedeniyle halkın büyük tepkisiyle karşılaşır hükümetler. Ama altın ve bitcoin sanayide kullanılmıyor. Bunların fiyatının şişmesi kimseyi rahatsız etmez. Aksine bunların yatırımcılarını oldukça mutlu eder. O yüzden bunların ikisinin de önü açık. Bitcoin, tabii.
Altın ve bitcoin sanayide kullanılmıyor dedin. O yüzden fiyatların artması rahatsız etmez dedin. Ama gümüş kullanılıyor sanayide. Orada da bir artış var.
Gümüş kullan, oraya da gelelim. Bitcoin ile ilgili şöyle bir şey var. Şimdi Bitcoin tarafında Amerika'da biliyorsun ki Eylül ayında yeni bütçe yılı başladı. Ve Amerikan hazinesi bu Genius Act'le birlikte stabil coin talebini artırarak dünyaya tahvil satmayı planlıyor. Stabil coin talebi nasıl artıyordu? Bitcoin fiyatları artarsa. Şimdi bu Eylül ayından başlayarak önümüzdeki sene Eylül'e kadar yaklaşık 2 trilyon dolar daha borçlanacaklar. Yani tahvil ihraçlarını arttıracaklar. O yüzden de stabil coin talebini arttırmak zorundalar. Yani Bitcoin fiyatlarının önünü açmaya başlayacaklardır. Ben bu sene sonuna kadar 140 bin doları Bitcoin'de test edeceğimizi öngörüyorum.